Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizinle beraber e, Turkish Clubs P V P atacağız. E, bu videonun sonunda da paket açacağız. Şöyle hemen e, rakibin kadrosuna bakalım. Yani eşit diyebiliriz. Ya ben tüm rakiplerime eşit kadro diyorum. Benim kadrom bu şekilde. Rakibin kadrosu da bu şekilde. Fenerbahçe Galatasaray olarak maç yapıyoruz. E, karşımdaki yine söylüyorum P V P. Ben hazır dedim. Rakibi de bekleyeceğim şimdi. Hatta bir saniye. Victor Baba orada kalsın. Hmm. Lemina abi doksan kaç ikilik. Tam onu yedekten sonra sokarız. Adam hala hazır vermedi. Arkadaşlar direkt saldı ya. Kötü oldu bu bizim için. Direkt saldı bakın. Beklenen oyuncu sayısı bir diyor. Direkt saldım. Yapacak bir şey yok. Her yani her şey yaptığımda böyle oluyor arkadaşlar da ya. Neyse. Evet, <laughs> moral bozmak yok. Penaltı şutlarına gireceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İnşallah hızlı bulur. Sizin, sizin de canınızı sıkmam. Hadi biraz hızlı. Heh, tamam buldum. O Galatasaray, adam da Galatasaraylı. Kadrolarda yani hiçbir şey yok. Yani şu daha iyi diye bir şey yok çünkü penaltı. Şans işi arkadaşlar da adam hazır verirse iyi olacak. Adamın ben genel kadroyu merak ettim abi, bakacağım. <laughs> Yani. Ha, tamam hazır vermiş. Okey. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom. Ee, kanalıma abone olup bana destek olmayı ve like atmayı unutmayın. Ya daha yeni açtım kanalımı. Daha bu ilk videom. Ama yani büyüyeceğinizi düşünüyorum. Bu benim ilk videom ve ilk penaltım. Neyse. Ha, adam mı atıyor? Tamam. Sağ dedim. Aa, adam sola çakmış. Dur, sola taktiğim var. Taktiğim var demiştim.
Şimdi adama göre ben nereye atıyorum? Bakalım. Ben de sola atıyorum. O zaman sağa atacağım. Yes. Tamam. Güzel. Tam dediğim gibi oluyor ha. Çünkü taktiğim var. Bu sefer sağa atacak. Ana. Tamam, ben de ortaya atacağım o zaman abi. Şöyle. Orta tam olmadı ama. Ya. Tamam, durum eşitlendi. Tamam. Abi o ilk e, adamın kaçırdığı penaltıdan faydalanabilseydim. Dur ha. Adam atıyor ya. Taktiğim var dedim. İlk inde tuttu, sonra hiç tutamadı. Şöyle ben de o zaman. Ben oraya atacağım ya, sola atacağım ben. Ya evet. Çok doğru. Şimdi. Şöyle şuraya. Şuraya. Kararımı değiştirdim. Yes! Yes! Yes. Bu kurtardığım penaltı kazandırabilir ama bakacağız. Ortaya atıyorum. Yes! Ortada tuttu. Yani ben tutturdum. Bak o kurtardığım penaltı şey olabilir. Aa, dur ortaya atacak, ortaya. Ortaya. Ana. Abi bak şeyi dinleseydim. Neyse tamam. Şimdi nereye atacağım? Kravaskilya. Nereye atayım? Şöyle tam şeye, şuraya. Biraz yukarıya gitseydi neyse. Yes! Yes! Evet. Alkışlıyorum. İleriye. Bitti. Ama arkadaşlar taktiğim işe yarıyor. Eğer e, yani like'lar ve aboneler gelmeye başlarsa taktiğimi de bazı başka videolarda, shortslarda da söyleyebilirim de. O penaltı, o kurtardığım penaltı bizi kurtardı aga. Şöyle alalım. Aa şey de verdi. Tesadüf şey. Ha, direkt tümünü al aga ya. Ya sonuncusunu da tümünü al bastım ha. Evet şöyle buradan hediyeleri toplayalım.
E, ha, gol olduya girmemişim oğlum ben. Arkadaşlar hemen gol olduya girip şey yapacağım. Öbür şeylere hiç girmeyeceğim. Aa, kurtardı lan. Salladığım için. Tam kaçmış olabilir. Oğlum oraya daha nasıl? He, tamam tamam. Evet arkadaşlar, dediğim gibi paket açacağız. İnşallah çok güzel bir şey çıkar. Dur, beleş bir tane şeyimiz vardı, onu da açalım. Bu ne lan? Ha. Abi Ronaldinho çıkarsa var ya. Ronaldinho çıkarsa var ya. Çıkmadı. Oğlum hiç üç yıldız verdi lan. Şaşırtıcı. Şimdi dur. Ne açsak? Benim aklımda Pont, Pont var. Çünkü adam akıllı bir şey yok arkadaşlar yani. Diğer kartların en iyileri bayağı iyi. yüz iki Pele çıkmasını çok isterim. Ama yani yüz elli tane eleman olduğu için. Ben şu yüz üçlük adamı zaten bala çıkardım. Yani kadromda görmüşsünüzdür. Abi sanırım bu paketi açacağım aynen. En kötü doksan iki. Öbür pakette en kötü kaç? Öbür pompta. Burası baya kötü. Aynen. Ha, burası doksan iki. Aynı da öbürde doksan yediler de var aynen. En yüksek doksan yediler de var. O yüzden Mbappe'li olan, şu Palmer'lı olan bunu açacağız. Arkadaşlar açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Mbappe gelirse, ha gelmedi. Ama yine güzel bir şey çıkabilir bu arada. Çünkü Pont geçmeyeceğim. Palmer mı ya? Palmer geldi lan. Oha. Palmer geldi. Harbi doksan yedi Palmer geldi lan. Oğlum Mbappe istemişim, Palmer, Palmer geldi. Mbappe kaçlık? doksan yedi. Palmer doksan sekiz. <laughs> Paketteki en iyi şeyi çıkardım. Alkış. Oha lan. Şimdi bu Palmer'ın yerine koyacağım o Palmer'ı. Aynen artıyor. yüz iki Palmer'ım var artık. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Yani çok şaşırdım Palmer'ın çıkmasına ama iyi oldu yani. Videom buradaydı. Bir sonraki videolara görüşmek üzere.